Urfa biberin olduğu alana geldik. Şöyle küçük bir alan. Şöyle 10-15 kök. Şurada arı olduğu için birazcık sessiz olmalıyım. Hemen her şeyden rahatsız oluyorlar çünkü. Artık bunları da toplamaya başlayacağız. İrili ufaklı ne varsa. Bakın. Aslında biraz dolma biberi andırıyor ama görüyor musunuz? Bunları bir poşetimize koyalım. Sonra tekrar toplamaya devam edelim. Biraz şuralarda var. Bunlar çok acı biberler arkadaşlar. Yani öyle normal bir şekilde yenebilecek tatta değiller. Baharat şeklinde kullanılabilir ancak. Bakın görüyor musunuz, kıpkırmızı. Görüntü güzel ama tadı yani bu şekilde yenebilecek bir biber değil. Çok acı çünkü. Tam burada Urfa biberlerinin yanında kiraz biberleri de varmış. Onları da aldım. Onları da artık çantamıza koyuyoruz. Artık domatesleri de toplamaya başlıyoruz arkadaşlar. Birazcık yukarıdan topladık şöyle çerilerden. Bunları turşu yaparız. Çünkü kızarmadığı için başka bir şey yapamayız. Çok güzel bakın, pırıl pırıl hepsi de. İrili ufaklı. Şimdi gelin beraber bahçemizdeki domatesleri toplayalım. Şurada var şöyle yeşilli meşilli demeden alıyoruz. Bakın burada da mini mini biberler var. Onları da alıyorum. Burada da biber varmış. Domatesin içine boş yerlere ekmişiz. Burada da salçalıklar var bakın. Artık rengi de şekli de değişmeye başlamış bunların. Evet, artık bozulmaya başlamış arkadaşlar. Bakın şu tarafı bozulmuş. Şu tarafı sert ama tabii bu işimize yaramaz. Bunu atacağım.
Şunları da alalım.
Çabalıyor zavallı.
Evet. Şurada bir tane Bursa domatesinin gövdesi yeşermiş. Bursa domatesleri var minik minik arkadaşlar. Aldın mı anne onları?
Yok, haydi alalım. Yok, onları almadım, almayacağım onu.
Göstereyim. Tamam. Bazı domatesler kurumuş. Bazıları da bu şekilde tekrardan minik minik domates vermeye başlamış.
Bak şu da.
Bakın çiçeği de var. O da mı? Evet.
Pepino çok mu olacak?
Bakın bunda da var. Çiçekleri var bunun da. Hatta minik bir domatesi de var. Arkadaşlar bakın fideyi söktüm. Kurumuş artık tamamen. Üzerindeki domatesleri şöyle aldım. Fideyi de artık görevini tamamladığı için atıyorum. Bakın. Bunu da söktüm. Bakın. Bunu da atıyoruz. Yeşil olanları atmıyoruz. Bakın şöyle 3 tane domates aldım bundan da. Yeşil olanlar kalıyor. Eğer soğuk almazsa yeşil olanları da olanları onlar yine bize domates vermeye devam edecek. Domates toplamaya devam ediyoruz. Şu yerli domatesin tazeliğine bakın arkadaşlar. Tazelemiş böyle taze taze olmuş. Pırıl pırıl. Şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Bunlardan çok güzel turşu olur artık. Biz de kışın bol bol yeriz. Akşam olmak üzere. Biz domatesleri bitirmek üzereyiz. Artık bahçede sona doğru yaklaşıyoruz. Bundan sonra soğuk olur mu olmaz mı ya da soğuk vurur mu bilmiyoruz tabii. Bakın bu da dilimli domatesimizden. Hatta şu altta bir daha var. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Bakalım ileriki günlerde soğuk vurmazsa yine toplarız. Çünkü sebzelerimizin gövdesi hala toprakta. Şunları da alalım. Şu minikleri de alalım. Arkadaşlar domatesleri bitirdik toplamayı. Şimdi pepinoya geçtik. Pepinolarımızı da topluyoruz bugün. Yarına da işlerimiz var. Yarına da şu kurumuş barbunyaları toplayacağız. Şemşamerleri toplayacağız. Yani ayçiçeğini. Yarına da işimiz bayağı var. Bakın bunlar da pepinolarımız. Çok güzeller.
Şimdi biz burayı da bitirelim ve size ne kadar domates ve pepino topladığımı göstereyim. Bunlar pepinolar. Bakın çok güzeller. Şöyle şuradan alayım. Görüyor musunuz? Artık pepinoları da hasat ettik. Burada da pepinolarımız var. Burada da var arkadaşlar. Yarımşar çuval, yarımşar. Burada da domatesimiz var. Şöyle küçük bir kasa. Burada dünden fasulyeyi görememişiz akşam olduğu için. Birazcık poşete fasulye topladık. Yarın arkadaşlar ayçiçeklerini toplayacağız. Daha kuru barbunyalarımız var. Onları toplayacağız. Onlar zaten önemli değil soğuk için. Eğer soğuk vurmazsa bahçemizdeki fidelerdeki küçük meyveleri almadık. Sebzeleri almadık. Onlar tekrardan sebze verir. Yine tekrardan bahçe videolarım olur yani. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.